Sevgili evlatlarım, sizleri seviyoruz ve sizlerin elinden sımsıkı tutmaya kararlıyız ve bu konuda çalışacağız hep beraber. Duygu ve düşünceler içerisinde emeği geçen tüm kardeşlerimize, başta kaymakamımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ama vefakar, her zaman benim en çok saygı duyduğum öğretmen kardeşlerime, arkadaşlarıma ve siz sevgili öğrencilere, hamilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.